Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir çekilişle geldim. Geçen kitaplarımı düzenlerken birkaç kitabın fazla olduğunu fark ettim. Ya bazen unutuyorum, alıyorum ya da hediye olarak geliyor. Birkaç tane beğendiğim için uygun oldukları zaman alıyorum. Hani indirimde oldukları vakitlerde. Hangi ara aldığımı hatırlamıyorum bu kitapları ama bir iki tanesini yani sıfır, bir tanesi ise okumuştum ama ben de yine farklı bir yayından olduğu için onu da sizlere göndermek istedim. Şimdi 3 tane kitap yine belirledim sizler için bu çekilişte. Bu kitaplarımız bunlardan biri çok çok beğenerek okuduğum kitaplardan. 1984 kitabımız. Hala okumayan var mı? İnşallah okumaya da denk gelir bu kitap. Birinci kitabımız bu. Hala okumadıysanız muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan. Bu arada biraz rahatsızım. Belki sesim onun için biraz tuhaf gelebilir. Aslında hani yine çok yoğun tempodan kaynaklı yine kendimize bakamadık ve böyle yine hastalandık. Birkaç video yine çekecektim. Yani çekilişi aslında şeyi düşünüyordum bir dahaki aya. Baktım hiç halim yok. En azından kısacık hemen çekilişi başlatayım dedim. İleriki günlerde de okuma listemi belirledim. Sizlere onun videosunu çekeceğim. Bu hafta içi Cuma'ya kadar muhakkak yayınlarım onu da, hani Kasım ayında neler okuyacağım onu belirledim. Evet, modern klasiklerimizden bir tane de geçen aslında bunu aldığımı hatırlıyorum. Patlayan Kuyruklu Yıldızlar adlı kitabımız var böyle modern klasiklerden. Ben de daha okumadım. Bu kitabı kime çıkarsa onunla birlikte okumayı düşünüyorum. Ona göre inşallah güzel okumayan birilerine çıkar diye ümit ediyorum. Evet, kitaplarımız bu üç kitaptı. Öncelikle bir kişi hediye edeceğim. Şimdi her birine bir kişiye de hediye etmek olmaz. Evet, kurallarımız genel olarak zaten biliyorsunuz. Kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, kaçıncı beğeni olduğunu belirterek katıldım yazmak. Katıldım kelimesi muhakkak olsun. Hani onu bileyim, yorumlara bu şekilde kaçıncı beğeni olduğunu belirterek katıldım yazmanız yeterli. İkinci bir durum, yorumlarınız spam'a düşmesin, dikkat edin. Videoyu biraz izledikten sonra yorum yapın. Hani yorumlarınızı bakarsınız, hani düşüp düşmediğini görürsünüz hani videonun altında. Bir diğer durum, son katılım tarihi çok fazla uzun tutmayacağım. 10 günlük bir süre. Bugün başladığına göre bir 10 gün dersek 4 Kasım günü son gün. 4 Kasım yani bir 5 ya da 6 Kasım'da açıklayacağım. Bir asıl kişimiz olur zaten, 2 yedek seçerim ama yine de sizler bir yere not edin ya da bildirimi açık bırakın. Bir şekilde takipte olun.
Bir diğer durum, yine iletişim buradan sağlıyoruz. Kargo bana ait. Başka da soru var mı ya da benim aklıma fazla gelmiyor. Yani şartlarımız bunlar. Sorularınız varsa yorumlarda muhakkak sorabilirsiniz. Dediğim gibi 4 Kasım son gün. 4 Kasım bitene kadar katılabilirsiniz. Ben bazen sabah 5 Kasım sabah ya da açıklarına kadar olan yorumlarda yine alıyorum ama 4 Kasım son tarih. 5 7 6'sı gibi ben hemen açıklıyorum. Onun için kaçırmayalım. Başka da bir şey şu an aklıma gelmiyor. Kitaplarımızı bir daha gösterebilirim. İçimizdeki Şeytan 1984 kitabımız ve Patlayan Kuyruklu Yıldızlarımız. Evet arkadaşlar, herkese bol şans diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.